Tutamayınca ne yapalım? Kendimizi yemeğe verdik.
Bugün de böyle.
Bugün de böyle olsun. Oh maşallah.
Kimse görmedi.
Allah Allah.
Uçluklarda bir şey.
Ha.
Yumurtaları da kır. Heh, on tane bitti.
Anam.
Balık yok, sucuk var.
Gel sucuğa gel baba.
Neyse tavuktan iyi. Balığa gidip tavuk yiyenler diyeyim.
Gel. <laughs>
<laughs>
Mekan güzel. Fena değil.
Evet.
Bir balığımız eksik.
E, gruptakilerini aradı mı? He?
Bir de yumurtalı çek baba.
Bir de yumurtalısını çek.
Ha.
Ay vay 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 vay.
Ay maşallah. Tuzumuz yok ama idare edin bari.
Çocuğun çocuğu yeter.
Çocuğun tuzu yeter.
Evet inşallah.
Ahçımız.
Eyvallah. <laughs> Herkese rastgele. Dayı pişti bu. Vay maşallah. Allah. Güzel oldu güzel. Haydi bakalım.
Nasıl yapalım mı?
Heh.